Merhaba sevgili arkadaşlar. Herkese mutlu bir hafta dileyerekten yükselen yengeç burçlarını bu hafta neler bekliyor onları anlatmaya çalışacağım. Herkesin gözü aydın bu arada, artık Jüpiter yani iyilik gezegenimiz, iyicil gezegenimiz Yengeç burcuna, yücelim noktasında olduğu Yengeç burcuna geçmiş bulunmakta sevgili arkadaşlar ve yaklaşık olarak bir yıl boyunca burada bulunacak. 30 Haziran 2026'ya kadar Yengeç burçlarının artık yüzü gülecek diyebilirim. Bunun dışında toprak ve su grubu olan diğer burçlarımıza da çok olumlu etkilerde bulunacaktır. Bugün itibariyle Yengeç burcunu anlattıktan sonra Perşembe günü de arkadaşlar burç burç sizlere ayrı videolar yüklemeye çalışacağım. Hangi burcu ne derecede etkiliyor Jüpiter'in Yengeç burcuna geçmesiyle birlikte teker teker kendinizle ilgili ufak tüyolara ulaşacaksınız diyorum. Evet, gelelim sevgili Yengeç burçlarına. Neler bekliyor onları bu hafta boyunca? Şu an itibariyle daha minik adımlarla Jüpiter Yengeç burcuna geçtiği için genelde 12. evinizde yer almaktadır. Merkür'le de küçük bir kavuşum var. 12. ev nedir arkadaşlar? Kapalı alanlardır ve balık burcumuzun evidir. Ruhsal alanımızdır, bilinçaltı konularımızdır. Aynı zamanda kendimizi geliştirmek için müthiş fırsatlardır. Bu aralarda siz muhtemelen haberci rüyalar görebilirsiniz. Kendi hayatınızla ilgili ilahi kodlamalara ulaşabilirsiniz ve içsel dünyanızı geliştirebilirsiniz. Bir anlamda ruhsal hasadınızı biçeceğiniz bir dönem olabilir arkadaşlar. Sevgili yükselen burçları, yükselen yengeç burçları, 3. evinizde Mars seyahat ediyor ve Aslan burcunda yakın çevrenizle ilgili özellikle kardeş, kuzen, akraba, yakın akraba, komşularla olan ilişkilerinizde biraz mücadeleci bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Ancak mücadeleniz sonunda olumlu durumlara yol açacaktır. Bunun dışında eğitimle ilgili özellikle orta öğretim dönemindeki sevgili arkadaşlarımız için de yine mücadele içinde olacakları ancak sonucunun olumlu olacağı bir dönem olabilir. Malum önümüzde bir LGS ve YKS gibi bir süreç gözükmekte. Hepsine buradan başarılar diliyorum. LGS ve YKS için de ayrı videolar gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Evet, Ay Yay burcunda seyretmekte ve 6. evimizde yer almakta. Özellikle yurt dışı seyahatleri, yabancılarla olan ilişkimiz, günlük rutin hayatımızda dış ticaretle ilgili konular gündeme gelebilir. Biraz daha relax olacağımız, duygularımızın inişli çıkışlı değil, bol neşeli, bol kahkahalı, bol espritüel olacağımız, mutlu ve huzurlu olacağımız, serotonini bol bol salgılayacağımız bir dönem olabilir. 8. evinize baktığımda Plüton'u görmekteyim. Kova burcunda miras beklentiniz varsa ki uzun bir süreç ve yengece Jüpiter'in geçmesiyle birlikte maddi kaynaklar konusunda çok şanslı olacağınız bir yıl arkadaşlar ve unutmuyorsunuz bu bir yıl boyunca her türlü yatırımınızı yapabilirsiniz, kar elde edebilirsiniz. Çünkü 12 yıl aralıklarla bu şans kapımızı çalıyor arkadaşlar, unutmayalım.
Evet, yine müjde verdik. Buradan devam edelim. 10. evimizde bir Satürn-Neptün kavuşumu var arkadaşlar. Meslek, kariyer evimizdir. Aynı zamanda babamızla olan ilişkilerimizdir. Sevgili yükselen yengeç burçları için babayla olan ilişkilerini bir gözden geçirmeleri gerekebilir. Aynı zamanda itidalli ve sakin kalmanızda fayda var arkadaşlar. Büyük ebeveynlerle ilgili yaşadığınız sıkıntıları zamana yaymanızı, biraz sakin kalmanızı tavsiye edebilirim. Meslek ve kariyerinizle ilgili ciddi anlamda köklü değişiklikler sizi bekliyor arkadaşlar. Yeniden dizayn edeceğiniz, yeniden konuları masaya yatıracağınız veyahut kurum değiştirebileceğiniz, sektör değiştirebileceğiniz bir durumla karşılaşabilirsiniz. İş konusunda emin olun başlangıçta yaşadığınız zorluklar ve hayal kırıklıkları daha sonra size mükemmel ürün olarak dönecektir. Güzel bir hasat dönemi diyebilirim. O yüzden sabırlı olmanızda ve temkinli adım atmanızda fayda var. Kurum sektör değiştirecek arkadaşlar için de yine olumlu açılar mevcut arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla değiştirebilirsiniz. Yeni bir iş kurabilirsiniz. Yeni bir işe adım atabilirsiniz diyebilirim. 11. evde Venüs'ün Boğa burcunda olduğunu görmekteyiz. Arkadaşlarla yiyeceksiniz, içeceksiniz, eğleneceksiniz. Bir anlamda kopacaksınız. Güzel, zevkli anlar yaşayacaksınız diyebiliriz. Paranın da bir anlamda bol bereketleneceği bir dönem olabilir. Zira Venüs Boğa burcunda para demektir arkadaşlar. 11. ev Kova burcunun evi büyük şanslar evi olarak adlandırılır. Dolayısıyla para konusunda da oldukça şanslı olduğunuz bir döneme girdiğinizi yine bana ne yapıyor? Anlatıyor. En son olarak Uranüs'e bakalım arkadaşlar. Boğa burcunda, o da ikizlere geçmeye hazırlanıyor. 7 Temmuz itibariyle İkizler burcuna geçici bir geçiş yapacak. Dolayısıyla daha da güçleneceğiniz ve kendinizi rahat, zinde, dingin hissedeceğiniz, zihin dengenizi bulacağınız bir dönem olabilir arkadaşlar. Bu bakımdan şimdilik biraz yine para konularında ani girişlerin, çıkışların, inişlerin ve çıkışların olacağı bir dönem olacağı için sakin kalmanızda fayda var diyorum. Sevgili yükselen yengeç burçlarını bir yıl boyunca bolluk, bereket, şans yüzüne güleceği bir dönem kapısını açmış durumda. Evlenecekler için evlenebilirler. Çocuk sahibi olmayı düşünenler, ev, araba almak isteyenler, büyük ebeveynlerle ilgili ilişkilerini masaya yatırmak isteyenler, yeniden dizayn etmek isteyenler, yeniden olumlu düşünmek isteyenler için çok olumlu bir döneme, bolluk, bereketli bir döneme girmiş durumdasınız. Yatırımlarınızı güzelce yapabileceğiniz, mirasların gelebileceği bir dönem arkadaşlar. O bakımdan hepinizi tebrik ediyorum. Huzurlu, mutlu, sağlıklı ve bol şanslı, paralı bir dönem diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.